لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizin hepsinden haberdardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine göre yaşayan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir.
Aziz müminler, hayatımızın her anı, her saati, her günü, her senesi ömür defterimizden bir sayfadır. Bizler bu sayfaları sevaplar veya günahlar, iyilikler veya kötülükler, doğrular veya yanlışlarla doldurmaktayız. Gün gelecek, kendi elimizle doldurduğumuz defterimiz önümüze açılacak ve Rabbimiz şöyle buyuracaktır: İkra kitâbek kefâ binefsikel yevme aleyke hasîbâ. Oku kitabını, bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter denilecektir. Bu ayet-i kerime nice yüzlerin ağaracağı, nice yüzlerin de kararacağı o gün gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeyi hatırlatmaktadır. Mizanda amellerimiz tartılmadan evvel her daim muhasebe bilincimizi diri tutmayı öğretmektedir. Değerli Müslümanlar, muhasebe bilinci ve huve ma'akum eynemâ kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ayeti gereğince her an Rabbimizin gözetiminde olduğumuz şuuruyla yaşamaktır. Muhasebe bilinci ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. İlahi uyarısınca emanet olan her bir nimetin kıymetini bilerek şükrünü eda edebilmektir. Muhasebe bilinci o gün günahkarların dilleri, elleri ve ayakları yapıp ettikleriyle ilgili aleyhlerine şahitlik edecektir. Ayetini unutmadan bütün uzuvlarımızın kötülüklere değil, iyiliklere şahitlik edeceği mümince bir hayat yaşamaktır. Kıymetli müminler, bir miladi yılın daha son günlerindeyiz. Ömür sermayemizden bir yılı daha tükettik. Kaçınılmaz son olan ölüme bir adım daha yaklaştık. Şimdi hep birlikte kendimize şu soruları soralım. Her şeyin karşılığının tas tamam verileceği hesap gününe hazır mıyız?
Kur'an ve sünnetin örnek olarak sunduğu bir mümin olabildik mi? Fani hayatın telaşına düştüğümüz kadar ebedi hayatın kaygısını da taşıdık mı? Amel defterimizde görünce yüzümüzü kızartacak kötülüklerden elimizi çekebildik mi? Gönül inciten kardeşliğimizi, gönül inciten kardeşliğimizi zedeleyen kem sözlere karşı dilimize kilit vurabildik mi? Kalbimizi katılaştıran, zihnimizi kirleten her türlü olumsuz duygu ve düşünceden kendimizi arındırabildik mi? Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlara nedamet gözyaşlarıyla tevbe edip Rabbimizin affına sığınabildik mi? Değerli kardeşlerim, bu soruların cevabını düşünerek bugünümüzü bir milat kılalım. Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızası doğrultusunda geçirmeye çalışalım. İman, ibadet ve güzel ahlakla bezenmiş bir hayatla bu dünyadan ayrılmanın gayretinde olalım. Kıymetli müminler, Filistin'de bebekler katledilirken, binlerce masum cana kıyılırken, dinimizde ve kültürümüzde yer almayan yılbaşı eğlenceleri, Noel Baba figür ve kıyafetleri, çam ağacı süslemeleri gibi yanlış tutum ve davranışlardan uzak duralım. Kötülüklerin anası olan alkol, ocakları söndüren kumar ve zina, umutları tüketen şans oyunları ve piyango gibi haramlarla sağlığımızı, zamanımızı ve ahiretimizi berbat etmeyelim. Aziz Müslümanlar, geçtiğimiz günlerde millet olarak hepimizin yüreğine kor düştü. Menfur bir terör saldırısı sonucu kahraman evlatlarımız şehadet şerbeti içtiler. Bizler biliyoruz ki vatanımızın bütünlüğüne, kardeşliğimize ve canlarımıza kastedenler ile Filistin'de masumları katledenler aynı kirli ellerdir. Her türlü insani ve ahlaki değerden yoksun hain terör örgütleri aynı kötülük ve cinayet şebekesinin maşalarıdır.
Bir ve beraber oldukça, ülkemize ve değerlerimize sahip çıktıkça bu kirli eller ve maşaları emellerine asla ulaşamayacaktır. Bu vesileyle Yüce Rabbimden şehitlerimize rahmet, ailelerine, yakınlarına sabrı cemil ve hayırlı bir ömür, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ya Rabbi, ömür sermayemizi hak yolda tüketmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, son nefesimize kadar sana ibadet eden kullarından eyle. Ya Rabbi, fitne bitip din tamamen Allah'ın oluncaya kadar mücadele eden salih kullarından eyle. Ya Rabbi, birliğimizi ve dirliğimizi bozan dahili ve harici şer odaklarına fırsat verme. Dahilici ve harici münafıklara fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi, dünyanın her yerinde zulme maruz kalan kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi, ümmetin izzetini ve şerefini ayakta tutan, bu asırda ashabın ruhunu bize yaşatan Gazze'li kardeşlerimize sen yardım eyle. Ya Rabbi, İsrail ve yandaşlarını Kahhar isminle kahreyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'i birleştir. Kardeşlik duygularımızı artır. Bizleri zalim, fasık ve kafir topluma karşı muzaffer eyle inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وانصر جيوش المسلمين، وأنع سائر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله.